Sevgili mücadele arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. P T T'de her geçen gün iş yükü artmakta, baskı ve angaryayla kurum çalışılamaz hale gelmiştir. Yapılan emirlerle sayı dayatmalarına karşı çıkan, mevzuat dışı çalışmayı kabul etmeyen on dağıtıcı arkadaşımıza uydurma soruşturmalar açılmış, akabinde de kınama cezaları verilmiştir. Yine emekçilerin sorunlarını dile getirmek için yetkili sendika olan KESK Haber-Sen yönetici ve M Y K'sına bu soruşturmalarla kendilerince ceza verilmek istenmiştir. Emekçilerin çalışma koşullarını düzeltmekten uzak olan liyakatsiz P T T yöneticileri ise bu soruşturmaları başlatmıştır. Bizler KESK Haber-Sen olarak her zaman düzen, düzen kuruluncaya kadar adil bir düzen için mücadelemizi sürdüreceğimizi ve bu baskı ve sürgünlere karşı yılmayacağımızı bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, KESK Şubeler Platformu aramızda. Şimdi konuyla ilgili metni okuması üzere Şube Başkanımız Mehmet Ulak'a sözü bırakıyoruz.
Basına ve kamuoyuna. Ne sürgünleriniz ne de cezalarınız bizi yolumuzdan edemeyeceğiz. Size biat etmeyeceğiz. yüz seksen dört yıllık köklü bir geçmişe sahip olan P T T, günden güne geçmişinden uzaklaşarak yeni bir hal almaktadır. Bu yeni hal teknolojik gelişmeler ışığında vatandaşa kaliteli hizmet sunmak değil, baskı ve angarya ile biz çalışanlara kurumu yaşanılamaz ve çalışılamaz bir duruma sokmaktır. Şüphesiz bu durumun nedeni daha önce de defalarca dile getirdiğimiz liyakatsiz atamalardır. Liyakati, hukuku, ahlaki değerleri hiçe sayıp bir memurun sırf yandaş olduğu için müdür, başmüdür, daire başkanı yapıldığı bir sistem beraberinde çürümüşlüğü, zulmü ve adaletsizliği getireceği gün gibi ortadayken bu yönetim tarzında ısrar, bu kurumun geçmişine ve alın teriyle bu kurumu büyütenlerin emeğine ihanettir. Yıllardır bu düzene karşı olan liyakatsiz kişilerin kurumu çürümüşlüğe, adaletsizliğe götürdüğünü dile getiren biz Haber-Senli emekçilerin sesini kısmak için sürekli bizlere cezalar verilmekte, bizleri yaşadığımız yerlerden çok uzaklara sürgün ederek susturmak istemektedirler.
Bizlerin varlığının kurmak istedikleri çarkın doğru işlememesine neden olacağını bildikleri için pervasız bir şekilde bizlere saldırmaya başlamışlardır.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Daha önceki açıklamalarımıza konu olan M Y K ve şube yöneticilerimizin sendikal tüzel kişiliğini kullanarak Diyarbakır P T T Başmüdürü ile yaptığı görüşme hiçbir kanunda yeri olmayan bir tarzla idari soruşturmaya dönüştürülmüştür. Aynı zamanda yine mevzuat dışı çalışmayı kabul etmeyen, şifai emirlerle yapılan sayı dayatmalarına karşı çıkan on arkadaşımıza da soruşturma açılmıştır. Geçen hafta açıklanan soruşturma sonucunda Başmüdürle yapılan görüşme, görüşme dolayısıyla Haber-Sen M Y K ve şube yöneticilerimize uyarı cezası verilmiş, şube sekreterimiz Yusuf Yıldırım ise sürgün edilmiştir. Yapılan dayatmaları kabul etmeyen çoğu üyemiz olan on dağıtıcı arkadaşımıza ise kınama cezası verilmiştir. Bize ceza veren P T T yönetimine soruyoruz. Bize neden ceza verdiniz? İddia ettiğiniz gibi memuriyet adabına yakışmayan davranışlardan mı? Yoksa keyfi ve mevzuat dışı çalışmadan mı? Biz söyleyelim neden ceza aldığımızı. Sizin gibi liyakatsiz kişileri tanımadığımızdan, hiçbir bilimsel dayanağı olmayan sayı dayatmanıza karşı çıktığımızdan, insan onuruna yakışmayan baskı ve angaryaya dayalı çalışma sisteminize boyun eğmediğimizden, her şart ve koşulda sizden yana değil, emekçi arkadaşlarımızdan yana tavır aldığımızdan. Yani kısacası sizler bizim buradaki varlığımızdan rahatsız oldunuz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Bildiğiniz üzere Diyarbakır P T T Başmüdürlüğü'nde yetkili sendika KESK Haber-Sen'dir. Yıllardır tüm uğraşlara rağmen yetki malum sendikaya geçmemiştir. Bundan önceki başmüdür gibi şu anki başmüdür de yetkiyi bizden almak için özel olarak görevlendirilmiş gibi hareket etmektedir. Bunu neden söylüyoruz? Çünkü geldiği günden beri malum sendikaya üye olanlar liyakatlerine bakılmaksızın başmüdürlüğe alınmakta, üyelerimiz ise bu birimlerden uzaklaştırılmaktadır. Üyemiz olanlar ise ancak sendikadan, sendikadan istifa etme koşuluyla buralara atanmaktadır. Her ne kadar yaptığımız görüşmelerde sendika ayrımı yapmadığımı söylese de sergilediği pratik aksi yöndedir. Özellikle Posta İşleme Müdürlüğü'nde posta gönderi sayılarındaki artışa paralel olarak personel alınması gerekirken personel almak yerine mevcut personelin iş yükünü arttırmayı tercih edenlerin karşısında duran ve kendisi de dağıtıcı Olan şube sekreterimiz Yusuf Yıldırım'a karşı geliştirilen sistematik yönelim başarıya ulaşmayınca bizzat başmüdür eliyle bir toplantı sırasında yapılmak istenen itibarsızlaştırma da arkadaşlarımızın örgütlü duruşuyla bertaraf edilmiştir. Bunu sindiremeyen P T T yönetimi asılsız tutanaklar hazırlayarak kukla bir müfettiş eliyle soruşturma açtırmış ve hiçbir kanuni dayanağı olmayan ithamlarla yöneticimize cezalar vermiştir. Bununla yetinmemiş olacaklar ki bir de sürgüne yolladılar. Ama unuttukları bir nokta var. Bizlere ne ceza verirseniz verin, nereye sürerse, sürerseniz sürün, haklı olduğumuz davadan vazgeçiremezsiniz. Ve unutmayın, biz geri geleceğiz, sizler de ait olmadığınız bu kurumdan gideceksiniz.
Bijî berxwedana kedkaran! Bijî berxwedana kedkaran! Bijî berxwedana kedkaran!
Bu şekilde davranarak bizi korkutacaklarını, susturacaklarını ve yıldıracaklarını sananlar. Asıl sizler korkun. Çünkü biz bu ve benzeri saldırılar karşısında yıllardır mücadelemizi ve dayanışmamızı büyüttük ve daha da büyüteceğiz. Üyelerimiz ve bütün P T T emekçileriyle bundan sonraki süreçte de birlikte hareket etmeye devam edeceğiz. Biz egemenlerin adaletsiz, eşitsiz dönen bu çarkının bir parçası olmayacağız. Bu çarkı döndüren dişlilerden biri olmayacağız. Biz ait olduğumuz sınıfın çıkarları için mücadele ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Haber-Sen Amed Şube.
Yaşa!